Selam arkadaşlar, ben Melike Çalışkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu motifin yapılışını anlatıyorum. Şimdi ilk olarak size sayılarından bahsedeceğim. Daha sonra da zaten yapılışına başlayacağız. İlk olarak ortalıyorum havluyu. Hem üstten hem alttan sayıp sonra tam ortasından başlıyorum. Öyle başladığınız zaman hem bitiş kısmı, yani şu kısımlar birbiriyle aynı oluyor. Değişiklik, farklılık olmuyor. Gayet de güzel duruyor o yüzden. Ayrıca şu kısmı da, yani şu köşe kısımlarını da güzelce oturtturabilirseniz ve bakın ben şu sırada gördüğünüz gibi hiç yan şeye taşmadım. O zaman da gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Siz de bu şekilde yaparsanız gayet güzel olabilir. Ben bunun yapılış çeşitlerini gördüm. Hani araştırırken, bakarken falan birkaç çeşit gördüm. E, genelde şey yapıyorlar. Hani nasıl diyeyim, buradan bu şekilde başlıyorlar. Burası buraya tam uymuş, uymamış, nerede kalmış önemli değil. Ondan sonra ya da alttan başlıyorlar sanırım, e, alt kısımdan ve sonrasında işte burası nasıl bitti, bitmedi yine hani sıkıntı değil şeklinde. Ha, kötü durmuyor ama böyle de daha güzel duruyor gibi geldi. Ben o yüzden bu şekilde yaptım. Dediğim gibi havluyu bu şekilde ortalayıp tam ortadan başladığınız zaman bu kısımlar birbiriyle aynı olmuş olacak ve daha güzel, daha muntazam durmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi başlangıç sayılarından vereceğim size. Burada beş tane batçık yapıyoruz arkadaşlar ve sonrasında motifi yapıyoruz. beş batçıktan ve sonra modelin şu kısmına kadarki olan delik sayımız on altı tane deliğe ihtiyacımız var. Benim havluma motif tam olarak uydu arkadaşlar. Ekstradan yanlardan öyle ayarlama böyle ayarlama yapacağım diye uğraşmadım. beş tane batçık yaptım. Motifi oturtturdum. Sonra beş batçık yine motif şeklinde ilerledim. Yani motifin üzerinde hiçbir oynama yapmadım başlarken. Ama ve lakin e, her havlu bir olmayacaktır sayıları doğal olarak. Ben size şöyle söyleyeyim. Her zaman size sayılarını veriyorum ve sayılarını sizin uyarlamanız gerektiğini zaten anlatıyorum. O yüzden dediğim gibi yine havlunuzu baştan sona sayacaksınız. Saydıktan sonra on altı on altı çıktıktan sonra sonunda iki tane boş deliğiniz mi kaldı? Onları birer yandan boşluk olarak bırakın ki ben de aynı şekilde yaptım gördüğünüz gibi. O yüzden hani sıkıntı olmadı. Bakın böyle oldu. Aynı sırada da bitirdim hep. Yani taşıttırmadım modelin hiçbir yerini. Bu şekilde. Ama daha fazla boşluğunuz olacak olursa, yani iki tane, yani iki tane fazla ya da dörtten fazla, dört tane olursa yine dersiniz iki tane, iki, iki bir yandan iki bir yandan bırakırız boşluk, o kadar sıkıntı olmaz, belli olmaz dersiniz. Yine boşluk bırakabilirsiniz ama dörtten fazla işte altı sekiz tane falan boşluk olduğu zaman onu yedirmeye kalktığınız zaman güzel durmaz. Ki küçük havluda böyle bir şey olacağını zannetmiyorum ama büyük havluda bunu yaşayabilirsiniz.
Öyle fazla boşluk kalacağı zaman ne yapacaksınız? E, motifi yapmaya başlayacaksınız. Yani hani bir önceki modelde nasıl yapmıştık? Şurada motifi şu kenar kenar kısımda motifi yapmaya başlamıştık arkadaşlar. Bakın nasıl burada kenarda şu motifin yarısını yapmaya başladık. Bir kısmını yapmaya başladık. Aynı burada başlarken de motifi başlayacaksınız. Yani şuralardan başlamanız gerekecek. Hani bir iki tane bir iki sıra böyle öne giderekten bu motifi yaparak gelirseniz gayet güzel oturtursunuz modeli diye düşünüyorum. sekiz tane fazladan deliğiniz var. dört bir yana vereceksiniz. dört bir yana boşluk bırakacaksınız. Öyle olduğu zaman dört tane şuradan göstereyim. Bakın. Şimdi geldiniz. Bu batçıkı yapacaksınız ya en başa. Oraya yapmadan önce bir, iki, üç, dört. Dördüncü batçıkın oradan beri başlayacaksınız motifi yapmaya. Yani ne demek? Şöyle buradan başlamayacaksınız da, tamam mı? Gideceksiniz bir, iki, üç, dördüncü sıradan, yani yukarıya doğru gitti, gidip dördüncü sıradan şu şekilde şu batçıkı yapıp sonra bu şekilde geleceksiniz ve sonra batçık yapmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Ya bunu böyle anlatabilirim daha fazla. Hani e, benim dediğim gibi motifim tam uyduğu için size bu şekilde başlamayı gösteremiyorum. Bu arada arkadaşlar havlunun ayarlamasını, yani şu sırayı ayarlamayı yaparken dikkat etmeniz gereken e, kısmı da tekrardan hatırlatayım. Sonra sıkıntı yaşamayın. Nasıl burada batçıkla başladık, motifi yaptık. En son motifi yapıp bir de batçık yapacağız. Yani on altı on altı düştükten sonra en sonki rakamdan on tane delik düşeceksiniz. Sonrasında hani havlunun ayarlamasını yapacaksınız. Yani bu şekilde oturursa model havluya sıkıntı yok ama oturmazsa, daha fazla bir fazlalığınız olursa o kısımda ayarlama yapmanız gerekecek. Bunu da dipnot olarak ekliyorum arkadaşlar. Bir de renk olarak söyleyeyim. Ben de beş rengi tutturdum. Hani turuncu olarak beş rengi tutturduğum için e, bu şekilde ilerledim. Ama dört renginiz varsa e, dört sıra şeklinde ilerletebilirsiniz. Yani ben beş batçık yaptım. Siz dört batçık yaparsınız. Ya da altı tane böyle tonotan tutturabiliyorsanız ya da farklı renklerle nasıl yapacaksanız, nasıl ayarlayabiliyorsanız beş ya da altı sıra şeklinde. Yani e, burada beş batçık yapmıştık. altı batçık yapıp yapabilirsiniz. Ya da dört batçık yapıp yapabilirsiniz bu modeli. Bu size kalmış bir şey. Orta kısmında bir sıkıntı yok. Aynı şekilde yapacaksınız. Tek sıkıntı şuradaki batçıkları bir eksik ya da bir fazla yapabilirsiniz.
Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bir sıkıntınız olursa, takıldığınız yer olursa İnstagram hesabımdan bana ulaşın. Mutlaka yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde şimdi başlayalım motife.
Modelimize artık yavaştan başlayabiliriz. Böyle renkleri sıraladım size de nasıl hani renk tonlamasını görmeniz açısından. Tabii daha yakın renkleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz ama ben elimdekileri değerlendirmek istedim. Şimdi ilk olarak koyudan başlayacağım. Koyudan açığa doğru gideceğiz. Bu modelde ben yine havlunun tam ortasından, bu alanda ortasından başlıyorum. Bu model havlumuza tam oturdu arkadaşlar. Sağdan ve soldan şeklinde beş tane batçık yapacağız. Sonra motifimizi yapacağız. Geri geliyoruz. bir, iki.
Üç, üç. Üç, üç.
Tamam. bir, iki.
Bak hayattı. Bak hayattı yaptı. Aa, da, no.
Şimdi geri dönüyoruz. bir, iki. Şimdi yine beş tane batçık yapıyoruz.
Hava. Bak hava, bak yaptık hava. Bak. Altı, altı.
Şimdi bu şekilde beş tane batçık yapıp arkasından motif yapacağız. beş batçık, sonra motif şeklinde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Bu sırayı bitirelim. Sonraki sırada tekrardan görüşelim. Şimdi gördüğünüz gibi ilk sıramız bitti. Şimdi alt sırayı yapacağız. Şimdi burada aynı yerden gideceğimiz için ben şöyle bir şey yapacağım. İpi saklamak için, yani daha doğrusu aynı yerden ipi çıkartacağım için sıkıntı olmasın. Bakın buradan ipi çıkartalım. Bu batçıkın üzerinden batçık yapmaya devam edeceğiz. Yani aynı sıradayız arkadaşlar. Bakın. Şimdi buradan aynı yukarıdaki motifi yapacağız. bir, iki.
Bir, iki. Yine aynı yerden bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu sırayı da bitirelim. İkinci sırayla tekrardan görüşelim. Şimdi geldik ikinci sıraya arkadaşlar. Burada motife devam ediyor gibi olmamız için ne yapacağız? Buradan ipi alacağız. Buradan batırıp sonra buradan böyle dört tane batçık yapacağız. Bakın bu motifin devamı gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Hatta e, bundan sonraki üç sırada aynı şekilde bunun etrafında dolanarak gidecek. Size şöyle bir detay vereceğim. Normalde böyle motiflerde hatırlarsanız ben şey yapıyorum. E, hani üst sırayla alt sırayı birlikte gidiyorum ama bu modelde bu şekilde yapmayacağım. Çünkü bütün hani havluyu kaplayacağı için e, altta yürütmemiz kötü görüntü olur arka tarafta. Onun için hiç gerek yok. Yukarıyı ayrı bitireceğim, aşağıya ayrı bitireceğim. Şimdi e, bu şekilde bu sırayı bitireceğiz. İkinci sıramız da bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci sırada motifin devamı gibi durması için bu şekilde yapmıştık. E, üçüncü sırada da aynı şekilde bakın.
Burada bir batçık olacak. Sonrasında tekrardan aynı şekilde etrafında dolanacağız. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra tekrardan şu alanı nasıl yapacağınıza dair tekrardan geleceğim. Üçüncü sıramız da bitti. Dördüncü sıramıza geldik. Şimdi ben burada kendi modelime göre e, burayı uyarlıyorum. Fakat sizler de kendi hani sayınızı belirleyeceksiniz. Ona göre ayarlayacağınız için şuraları. Bu modelde mesela ben nereye esas alıyorum? Bakın modelin ben şu an bu tarafını yapıyorum. Yani buraya burasını yapıyorum. Bakıyorum hani kafa karışmasın diye e, ne yapmışım? Üçüncü sırada böyle bir şey yapmışım ve ne yapacağım? Tekrardan şöyle bir çizgi oluşturmam gerekiyor. Neden oluşturmam gerekiyor? Bir, burada bir açık alan kalacak. O açık alan kalmaması için ben de bu şekilde modeli tamamlıyorum. Şimdi bakın. Sonra buradan motifimize kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz. Başka ekstra hiçbir şey yok. Şimdi ben burada bunu bitireceğim. Yani devam edeceğim. Sıramı bitireceğim. Son sıramızda e, tekrardan nasıl yapacağımızı, nasıl ilerleyeceğimizi, daha doğrusu nasıl olacak? Yine buradaki gibi e, modeli tamamlayarak ilerleteceğiz. En sonda ne yapacağız? Beşinci sırayı da bitirelim hatta. E, siz de bitirin, ben de bitireyim. Beşinci sıranın devamı nasıl oluyor? Yani e, bir diğer motife, modele nasıl geçiyoruz? Orada tekrardan görüşelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş sıramız bitti. Şimdi şöyle, biliyorsunuz başlangıç alanımız buradaydı. Şimdi e, burada yukarıya çıktıkça ister istemez burası daraldı ve burası yükseldi. Böyle olunca da aynı buradaki alanı oluşturmuş olduk buraya. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapacağız. Yani burada da e, ilk sırada yaptığımız gibi e, buranın alt ve üst sırasını aynı sıradan gidiyoruz. Yani şöyle şuradan ipimizi çıkartalım.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki, sonra burada da bir, iki diyoruz. Şimdi aşağıya doğru geri geliyoruz. Bu şekilde yine battığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra da burada aşağıda gördüğünüz gibi ben hani arada çekemedim ama ben bu arada da ufaktan yapmak istedim. O yüzden şöyle söyleyeyim size. Burayı bitirdikten sonra burayı yaptım aynı buradaki gibi. Sonra burası bittikten sonra beş sırayı yaptıktan sonra tekrardan burada koyu renkli şu orta sırayı, yani burada yaptığımız gibi aynı burada da yaptım. Bu şekilde ilerliyor. Ekstra yapacağınız hiçbir şey yok. Etrafında dolanmak yine son haliyle, bitmiş haliyle tekrardan geleceğim karşınıza.
Arkadaşlar modelimiz bitti. Görünüşü gördüğünüz gibi böyle güzel oldu bence. Çok beğendim ben. Tabii bu birazcık daha böyle uzaktan durdukça daha kendini güzel gösteriyor, doğruyu söylemek gerekirse. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız ve fotoğraflarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. İnstagram hesaplarımda aşağıda takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.